Allah hepinizden razı olsun. Değerli kardeşlerim, Hazreti Bilal bir sadık peygamber dostu. Yolun upuzun yollarda Resulullah'ın yanından ayrılmayan güzel arkadaş. Arkadaş mühimdir. Sahabe çoğul bir kelimedir. Peygamberin arkadaşları demektir. Sahabi tek bir insandır. Resulullah'ın arkadaşı demektir. Yani peygamber meclisinde sohbete katılmış insan demektir. Az bir şey de olsa, böyle birkaç dakikada olsa Resulullah'ın sesini duymuş, peygamberimizden bir kelime de olsa sohbet dinlemiş ve Müslüman olarak dinlemiş. Kadın ve erkek, her Müslüman sahabidir. Bilal-i Habeşi bunların en önde olanlarındandır. Mekke'de çok acılar çekmişti Bilal. Ne eziyetler, boğazına ip takıp sokakta sürüklendi. Sokak serserilerini, çocukları kışkırttılar. O Bilal'in boğazına taktıkları ipi çektire çektire boğazı acısın, boğulsun diye ne eziyetler etmişti. Ümeyye bin Halef defalarca dövmüştü Bilal'i. Lat ve Uzza'yı bugün yücelteceksin. Lat ve Uzza en büyüktür diyeceksin derlerdi. Hazreti Bilal ahad derdi. Ahad. Allah bir. Allah bir derdi. Hazreti Bilal, hele Sümeyye annemiz ve onun kocası Yasir şehit olduktan sonra dünyadan iyice soğumuştu Hazreti Bilal. Yani şu dünyada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin davası için can vermiş Sümeyye'lerden sonra biz bu dünyada ne ki bu dünyanın sonu? Ölüm değil mi? Bilal'in yüreğine oturmuştu bu. Ve Bilal ölümü göze almıştı. Öldürmek kastıyla dövmüşlerdi. Hazreti Bilal'e bazen üstüne affedersiniz yere yatırmışlar. Ellerini ayaklarını bağlamışlar gariban çocuğun. Bacaklarını, ellerini, kollarını bağlamışlar güzelce ve Hazreti Bilal'in karnına koca koca kayaları koymuşlar. Tekme, tokat, tükürenler, çok çok özür dilerim.
Çişlerini yaptırıyorlardı çocuklara Bilal Efendimizin üstüne. Hakarete bakınız. Yani dini için ne çileler çekmiş. Ey Müslümanlar! Hatta şöyle bir olay okumuştum. Hazreti Peygamber Bilal-i Habeşi Efendimiz'i işkencede döverler, döverler, döverler. Sonra bırakır giderlerdi. Öldürmezlerdi belki. Ya da öldü diye bırakırlardı, bilmiyoruz. Hazreti Bilal'i perişan ederlerdi mübareği. Onun gibi çok insanı, Abdullah İbni Mesud'u, Ammar bin Yasir'i, bayan olmasına rağmen, hanım sahabi olmasına rağmen Zinnire annemizi, Hazreti Lübeyne'yi, mesela Zinnire de zenciydi. Zinnire annemiz de siyahiydi, aynı Bilal gibi Habeşiydi. Ne kötülükler ederlerdi, ne döverlerdi zavallıları. Bilal Efendimiz'i öyle dövmüşler, öyle dövmüşler ki Resulullah, Bilal seni ne yapmışlar öyle, ne kadar işkence etmişler. Bilal derdi. Resulullah'ı görünce Hazreti Bilal koşar peygamberimize sarılır, babasına sarılır gibi. Anası babası ölmüş Hazreti Bilal Peygamber Efendimiz'e sarılır. Çok işkence ettiler ya Resulallah. Vallahi Allah'ı inkar etmedim derdi. Allah'ı inkar etmedim ya Resulallah. Onlar ne derlerse desinler, ahad dedim. Ahad. Allah bir. Allah bir derdim. Allah Resulü ona sarılır, ona sabır tavsiye eder. Ey Bilal, sabret derdi. Allah vallahi ve billahi şu senin peygamberine vaat ettiği bu İslam davasını zafere ulaştıracak. Bu İslam'ın nuru kainatın her yerinde dalgalanacak ey Bilal. Hazreti Peygamber müjde verirdi onlara. Bir gün Resulullah'ın sesini duyunca Bilal iki eli kanda olsa koşar Resulullah'ın ona dokunmasını, ona sarılmasını, onu kucaklamasını isterdi. Adeta ağrı kesici gibi Peygamberimiz sarılınca Bilal'in bütün dertleri giderdi. Ondan çok hoşlanırdı Bilal. Resulullah Efendimiz de evladı gibi sarılırdı Hazreti Bilal'e. Bir gün Resulullah Hazreti Bilal Efendimiz'i yine giderken gördü. Baktı ki Bilal-i Habeşi perme perişan. Yani yüzü gözü kan içinde, üstü başı perme perişan, yırtılmış, parçalanmış, elbisesinden kanlar leke leke böyle akmış. O halde yüzü gözü tanınmaz hale gelmiş. Nasıl vurdularsa ellerindeki o taştan putlarla Bilal Efendimiz'i ne kadar dövdülerse Bilal Efendimiz'i tanınmaz hale getiriyorlardı. Hazreti Bilal'i o halde görünce Resulullah Efendimiz Bilal diye seslendi. Hazreti Bilal bakmadı Resulullah'ın sesine.
Herhalde duymadı zannetti Resulullah. Bir daha seslendi, Bilal dedi. Yine ses çıkarmadı. Bilal dedi, yine ses çıkarmadı. Bilal sanki birine küsmüş gibi sessizce böyle ağlamaklı ağlamaklı evine doğru gitti. Peygamberimizin dostu Bilal'in böyle ufak bir barakası vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nice zaman sonra Bilal'in evine doğru gitmesini anlayamadı bir türlü. Bilal gelirdi dedi. Benim sesimi duyunca Bilal dayanamaz gelirdi dedi. Hazreti Bilal radıyallahu an nice zaman sonra, belki 3-5 saat sonra, belki Darul Erkam Efendimizin evine, Müslümanların ilk Kur'an kursu var ya, yaz tatili başladı. Çocukları Kur'an kursuna yolluyoruz değil mi? Allah razı olsun hocalarımızdan, başta camilerdeki Kur'an kurslarındaki hocalarımızdan, Diyanet İşleri Başkanlığımız her camide, her Kur'an kursunda kızlara, oğlanlara, her yaşa göre Kur'an kursları açtı. Aman ihmal etmeyin Müslümanlar. Bakın ne zaman öleceğiz, ne zaman yaşayacağız hiç belli değil. Arabistan'dan gelmiş, memleketimizi gezmiş bir aile, babası pasaporttan geçmiş, 3 kızı pasaport kuyruğunda bekliyor. Dün Atatürk Havalanı'nda bomba patlayınca 3 kızı ölmüş adamın. Babası geçmiş ama babası 3 kızının ölüsüyle geri dönüyor. Pasaportu mühürlendiği halde çocuklarının öldüğünü, parçalandığını görünce geri dönüyor. Şimdi o babanın yüreği yangın yeri gibi değil midir? O babayı ağlatanlar, Allah aşkına söyleyin, Allah'ın huzurunda hangi kitaba sığınabilirler? Hangi peygambere sığınabilirler? Bu kitapsızları, bu dinsizleri 124 bin peygamber vallahi kabul etmez. Böyle bir şey olmaz ya. Gavurluğun da bir asaleti olmalı. Kafirliğin bile bir ahlakı olmalı ya. Ebu Cehil bunlardan çok namusluydu. Vallahi ve billahi Ebu Cehil bunlardan çok şerefliydi. Böyle ahlaksızlık olmaz ya. Kardeşlerim, Hazreti Bilal radıyallahu anh Efendimiz Resulullah'ın meclisine saatler sonra geldi. Allah Resulü hemen sordu. Bilal dedi. Bilal, ben sana seslendim, niye gelmedin dedi. Ben sana seslendiğim halde niye cevap vermedin? Hazreti Bilal radıyallahu anh, anam babam sana kurban olsun ya Resulallah dedi. Bundan önce dövüyorlardı, sövüyorlardı, yüzümü gözümü kanatıyorlardı, beni perme perişan ediyorlardı ama sonra bırakıyorlardı. Bugün ey Allah'ın Resulü, çoluğu çocuğu toplamışlar, beni yere yatırdılar, hem dövdüler, Hem perişan ettiler, şu hale getirdiler. Sonra bir de o çocuklara kışkırttılar. Benim üstüme çişlerini yaptırttırdılar ya Resulallah. Üstüm başım pislik içindeydi. Sana yüzümü dönseydim sen kollarını açacaktın. Bana sarılacaktın. O kafirlerin, o Ebu Cehillerin pislikleri senin elbiseni kirletmesin diye evime gittim ya Resulallah. Üstümü başımı temizleyip senin huzuruna tertemiz elbiselerle gelmek için. Ben size şimdi şu sahur vaktinde kalbinizi kırmak istemem ama dilime gelince de söylüyorum işte. Her ne kadar niye böyle acı sözler söylüyorsun sahurda deseniz de dilime gelince söylüyorum. Kendi nefsime nasihat olsun diye. Bir söyler misiniz? Bilal'in elbisesi mi daha kirliydi? Yoksa şu açık saçık filmleri, açık saçık yarışma programlarını, açık saçık ahlaksız internet sayfalarını seyrettirdiğimiz bizim elbiselerimiz mi daha kirlidir? Söyleyin, kimin elbisesi daha kirlidir? Yalan yanlış konuştuğumuz sözler, ağzımızdan hakaret dolu, trafikte, evde, sokakta birbirimize ağız dolusu ettiğimiz kötü sözlerle söyleyin, bu elbiseler mi daha kirli, Bilal'in elbiseleri mi daha kirliydi? Ya Rabbi, sen elbiselerimizi temizle ya Rabbi. Allah'ım, Ya Rabbi sen bizim ağzımızı, gözümüzü temiz tut ya Rabbi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.